Suçluluk duygusundan arınma, Yom Kippur ve Günah Keçisi Ritüeli. Yom Kippur, Yahudilikte en kutsal günlerden biri olarak kabul edilen, bireyin ve toplumun günahlardan arınarak Tanrı ile barışmasını sağlayan özel bir tören günüdür. İbranice'de, kefaret günü anlamına gelen Yom Kippur, günahlardan arınma, bağışlanma dileme ve yeni bir başlangıç yapma fırsatı sunar. Bugünün en önemli ritüellerinden biri, günah keçisi ritüeli olarak bilinen, Azazel'e gönderilen keçi geleneğidir. Bu ritüel, toplumsal kolektif suçluluk duygusunun bir hayvan üzerine yüklenerek toplumun arınmasını simgeler. Yom Kippur'un tarihsel ve teolojik kökenleri. Yom Kippur'un temeli, Tevrat'ın Levililer, Vaikra bölümünde detaylandırılan kefaret ritüellerine dayanır. Yahudilikte, günahın yalnızca bireysel değil, kolektif bir olgu olduğu kabul edilir. Toplumun işlediği günahlar, sadece bireyleri değil, halkın tamamını etkileyen bir durum yaratır. Bu nedenle, Yom Kippur ritüelleri bireysel ve kolektif günahlardan arınmayı amaçlar. Tevrat'ta Yom Kippur ve Günah Keçisi Ritüeli. Levililer on altı bölü yedi eksi on ayetlerinde, günah keçisi ritüeli şu şekilde anlatılır. Başkâhin, iki keçi seçer. Biri Tanrı'ya adanır ve kurban edilir. Diğeri ise üzerine toplumun tüm günahlarının yüklenerek çöle gönderildiği günah keçisidir. Harun, halkın tüm günahlarını elleriyle keçinin başına koyacak ve onu çöle sürecek. Keçi, halkın tüm suçlarını beraberinde taşıyarak ıssız bir yere bırakılacak. Levililer on altı yirmi bir eksi yirmi iki. Bu ritüel, günahların sembolik olarak bir hayvan üzerine yüklenerek, günahın toplumdan uzaklaştırılmasını ifade eder. Günah keçisi kavramı, kolektif suçluluk ve arınma. Günah keçisi kavramı, yalnızca Yahudilikte değil, pek çok antik toplumda görülen kolektif suçluluk arınma ritüellerinin bir yansımasıdır. Günah keçisi ritüelinin anlamı. Toplumsal günahları temizleme. Yahudi inancına göre, bireysel günahlar yalnızca kişiyi değil, tüm toplumu etkiler. Günah keçisi, tüm toplumun günahlarının sembolik taşıyıcısıdır. Günahı toplumdan uzaklaştırma. Keçi, günahları taşıyarak çöle gönderilir ve toplum günahlarından arınmış olur. Bu, Tanrı ile barışmanın ve yeni bir başlangıç yapmanın en önemli yollarından biri kabul edilir. Psikolojik etkisi. Günah keçisi ritüeli, toplumdaki kolektif suçluluk duygusunu hafifletir. Bireyler, yüklerinden kurtulmuş hisseder ve ruhsal olarak arınırlar. Günah keçisi ritüelinin kültürel ve tarihsel yayılımı. Günah keçisi kavramı, Yahudilik dışındaki pek çok kültürde de benzer ritüellerle kendini gösterir. Antik Yunan'da arınma ritüelleri. Yunanlar, savaş veya kıtlık gibi felaketlerde, farmakos adı verilen insanları günah keçisi olarak seçer ve şehirden sürerlerdi.
Hristiyanlıkta İsa'nın kurban kavramı. Hristiyanlıkta, İsa'nın çarmıha gerilmesi günah keçisi kavramıyla ilişkilendirilmiştir. İsa, insanların günahlarını taşıyan ve kefaret sağlayan bir kurban olarak görülür. Azteklerde insan kurbanı. Aztekler, felaket zamanlarında günahlarını kurban edilen insanlar üzerinden tanrılara sunardı. Özellikle savaş esirleri, toplumun günahlarını temizlemek için seçilirdi. Modern dünyada günah keçisi kavramı. Günümüzde de toplumsal ya da siyasi krizlerde belirli bireyler veya gruplar günah keçisi ilan edilir. Bu kişiler, toplumun tüm suçlarını taşıyan semboller haline getirilir. Yom Kippur ve günah keçisi ritüelinin psikolojik ve sosyolojik etkileri. Yom Kippur, bireyin ve toplumun ruhsal arınmasını sağlarken, aynı zamanda güçlü bir kolektif ritüel olarak işlev görür. birinci. Kişisel arınma ve içsel huzur. Birey, kendini sorgulama ve affetme sürecinden geçer. Günahlarından kurtulmuş hissederek, yeni bir sayfa açar. ikinci. Toplumsal dayanışma. Toplum birlikte hareket eder ve ortak bir bilinç oluşturur. Günah keçisi ritüeli, suçluluğu bireyselleştirmek yerine kolektif bir şekilde çözme aracıdır. Üçüncü. Sosyal kontrol mekanizması. Dini liderler, ritüeller aracılığıyla toplumu düzenler. Toplum, düzenli olarak bir arınma sürecinden geçerek istikrarını korur. Sonuç, Yom Kippur ve günah keçisi ritüelinin kalıcı etkisi. Yom Kippur, sadece bireysel bir ibadet günü değil, aynı zamanda toplumsal psikolojiyi düzenleyen ve kolektif kaygıyı azaltan güçlü bir ritüeldir. Kurban edilen keçi, toplumun tüm günahlarını taşıyarak, insanların manevi olarak arınmasını sağlar. Ritüelin psikolojik işlevi, bireyin suçluluk duygusundan kurtulmasına yardımcı olur. Toplum, günahlarından temizlendiğine inanarak yeni bir başlangıç yapar. Günah keçisi ritüeli, tarih boyunca farklı kültürlerde benzer şekillerde uygulanmıştır. Sonuç olarak, Yom Kippur ve günah keçisi ritüeli, insan psikolojisinin derinliklerinde yatan arınma, bağışlanma ve kolektif suçluluk duygusunu yönetme ihtiyacını karşılayan en güçlü dini pratiklerden biridir.